Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Siemens çamaşır makinemizde size çekmiştim. Çok köpürmüştü. Tam sıkmaya anında kapattım. Durulamaya getirdim. Durulatıyorum şu anda. Köpüklüydü bezler. Bezler arkadaşlar. Şimdi bakın durulama, sıkma, boşaltma da arkadaşlar. Şimdi durulanıyordurlar arkadaşlar. Şu anda camını tutuyorum. İyice soğuk çünkü ısıtıyor. Arkadaşlar. Şimdi bezlerimiz köpüklü değil arkadaşlar. Bence iyi oldu durulamaya getirdiğim çünkü o zaman zor alınıyor. Yani köpüklü köpüklü kurur. Yani başka bir zaman yıkarız, o kurur köpüklü köpüklü yani. Bir işte kullanırız, makineye atarız. O kuruyan köpük ıslanır ve daha çok köpürür diye bunu durulamaya getirdim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi durulanıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Sandalyenin içine oturdum çünkü size rahatça gösterebileyim diye bulanık görebilirsiniz diye. Ya da ben göremediğim için mi oluyor? Pıtır. Hadi yuvaya. Arkadaşlar kuşum vardı. Onunla oyalandık. Bakın kuşum cici kuş, cici kuş, cici kuş. Ama Siemens çamaşır makinemiz hakkında konuşalım biz. Bir de 16 dakikası kaldı. Öyle çok rahat oluyor. Ama ayaklarımı dondurtuyor. Çoraplı olsam bile.
Bu termostat ne işe yarıyor? Mesela şöyle bir elektrik
Bakın şöyle. Bezlerimiz durulanıyor.
Normalde diyelim bu elektrik Şu anda açık. Yalnız ortamda ısı olduğu için
Şimdi arkadaşlar duruluyor.
şöyle
Ya arkadaşlar
elektrik devresini verdik. Şimdi bu metal nereye geliyor?
şu anda suyu kirlendi köpükleri için.
Sıcak artıyor. Sıcaklık arttıktan sonra ne yapıyor? Şuradan aşağı. Şurası açık kalıyor ve daha elektrik dönüp
Arkadaşlar 15 dakikası kaldı.
şey çalışmıyor. Elektrik devresini kesiyor. Şuraya açıyor. Bir de hangi sahneye geliyor? Sıcaklık normale geldiği zaman, ısının olduğu dereceye geldiği zaman sıcaklık soğumasıyla beraber daha sıcaklık geliyor. Elektrik devresini kestik ya. Bu tekrar eski haline geliyor. Bu sefer tekrar çalışıyor.
Bir de bir dakikası kadar sıkacak.
Anladın mı? Mesela kettle'larda bu var. Kettle'da suyun sıcaklığı 100 derece altında.
Şu anda durulanıyor arkadaşlar. Ben canlı yayını burada keseceğim.
Diğer kettle'da yok ama farkındaysan. O sürekli kaynatıyor.
Arkadaşlar şimdi canlı yayınımızı bitireceğim.